Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizler beraber Brawl Stars'ta e, bin yedi yüz kupa olmaya çalışacağız. Eğer bin yedi yüz kupa olursak, hatta iki bin kupa olursak bize oyun tam bize oyun çok güzel bir ödül verecek. O halde başlayalım. Kanalıma geçmeden videoma e, yani ka kanalıma abone ve like atarsanız çok sevinirim. O, o, o halde başlayalım. İlk önce ben Mega Kumbaradan oynamak istiyorum. Çok çok e, yani çok iyi yani buradan oynamak. Ben buradan Jackie alıyorum arkadaşlar. Çünkü Jackie vurduğu anda hepsini patlatıyor yani. O yüzden ben de Jackie'yi aldım. Basamıyoruz başka. Hayır hadi ne alacak bakalım. Niye böyle oldu ki? Ya Mbappe ne yapıyorsun ya? Üf, Mbappe'miz. Bana ne Mbappe'den. Seçtim. Tım, tır, tım, pır, tım, pır, tım, pır. Tamamdır. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Aa çok sıkıntı. İlkten de e elenmeyiz yani. Ben de orayı kaparım. Aa salak atamıyorum ki buraya. Şimdi sen yandın yandın yandın. Bir. Hayır. Oha. Yok artık. Aa ama Emze böyle bir şey. Aa, sıcak bölge mi? Doğru, Emze herkes şey yapıyor. Emze ala alayını şey yapıyor ya. Colt koyuyor. Kaybettik bunu. Arkadaşlar kaybettik. doksan beş.
Bitti. Tabii kazandılar.
I'll fix this situation.
Ne? O zaman biz Emz'i alalım.
I'm so gonna win everything.
Savaş topu. Oo güzel. Şimdi benim savaş topu olarak ben Darley'i seçerim. Çünkü ben Darley'de oyun bana maskot topu diyor. Aha. Kral benim. Kral benim. Çok iyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kral benim. Ve başlıyoruz. İnşallah kazanırız. Adam neden ayrılıyorsunuz lan şerefsiz. Bak hadi. Hadi neyse diyorum. Bak hadi neyse diyorum. Hadi neyse. Başlayalım artık hadi hadi. Yes hadi başlayalım. Kazanmak için iki gol at. Aha hiç sıkıntı değil. Top benim. Hayır ben hep topu oynadım. Siktir El Primo. El Primo. El Primo. El Peşmo. El Primo. Oh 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 oh. Tomoni Tomoni Tomoni. El Primo'ya Derli. Emze ben. E sen hiç şey yapamazsın. Hadi bak. Ya sen bir gitsene ya. Ay ay. Temizsiniz. Şimdi ikiniz de naneyi yediniz. Ay temizsiniz. Temizsiniz.
Oho, ad, o, X sergi güzel alıyor. Uzatmalara geçeceğiz mi? Tamam, bir gol atın lan. Hayır. Atın gol atın oğlum ya. Savaşmayın ya. Salak bunlar. Bunlar salak ya. Tabii olur böyle şey. Adamlar orada savaşmıyor. Sasalsak orada sas şey yapıyor işte. Topu oynamıyorlar. Savaşıyorlar. Emzi yaparım. Aslında ama ben önceki seçtim. Uzatmalar mı? Haydi. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Su, kun, tu, bilmem mi. Watch out, watch. Colt yaklaştırmıyor. Colt alacağım ben. Ben Colt alacağım gene. Ben gene Colt alacağım. Hadi sekiz bit ölüyor hadi. Ya sen de kimsin be sekiz bit ya. Ha, alacağım onu. Şerefsiz. Aa, bir tane şey kahraman sanki what the diyor.
Aa, al alamıyoruz ki. Ya koltuğu alacağım ben ya. Full koltuğu oynayacağım. Yeter lan çekil. Aha on. Ne yapacaksın koltuğu? Ha. Koçum daşağıydı. Aha. Ay temizsiniz. Ağlattık hepsini. Tövbe diyorum ve bir daha etmem. Al Süper Ender. Bana geçen gün arkadaşlar gizemli çıktı. Gizemli şey çıktı ama. Gizemli çıktı. Şey verdi. Oyuncak kıyafet verdi. Döne döne. Hadi seç Nova. Ya seç Nova. Hadi tamam. Bitti.
Time for trouble. Countdown to chaos.
Haydi bizde maymun var. Maymun var.
No way!
Oha. Nasıl ya? Bombacı da çok güzel. Bir yere bomba atıp adamı patlatabiliyoruz. Ya sen de alırsın be. O Poco'ya ölüyor bu mal ya. Poco'ya ölmezsin. Aferin. Ne yapacağız şimdi? El Primo'nun nasıl alacak oraları? Ha yeah. Aman anuz ben nazino. Rock. Özel güçle açamıyorum ben.
Ya gerizekalı Frank ya. Ya Frank hiçbir şey yapamıyor.
Oh, does someone here unfollow me?
Ben buradan çıkacağım ya. Temizlik oynayacağım ben. Adam hiç şey yapamıyor ya. Colt'ta daha güzel. Colt var ya, of. Kim kimi temizliyor şimdi? Hadi bakayım. Kim kimi te temizliyor?
Turbo time!
En güzel giriş oy bunu. Wall takedown. Sen öyle adama dalma vallahi var ya, adamın canını alırlar ha. Bana mı? Hayır.
Time for trouble. Wham bam, here comes Pam!
Full takedown. Four takedown. Ah. Ben şey gör görmedim mi? Four eight, four and four eight. Four eight. Ulti boşa kullanmış. Can da olsun biraz. Ya hayırdır lan? Yeah! Arkadaşlar full tekrara basacağız. Oyunumuzdan kaç istiyor tekrara basmak için? Tamam bastık. Allah'ım. Bunlar var ya, bir ark bir maç yaparız var ya, fena olacak. Arkadaşlar ben geçen gün kuzenimle beraber karşılaştım. Brawl Stars'ta. Seni yenerim falan dedi. Onda da böyle mavi bir şey var. Sugik dere, Sugik. O vardı. Adamı bir yendim var ya, adam ağladı.
First takedown.
Aa, bu çok sıkıntı.
Turbo time!
Bu ne? A, D. Sıkıntı. Dört.
Oho, uh, alırız onu. Şu, şu, şu efsane şu.
Turbo time!
Double takedown!
Z dokuz kaybetmek istemiyorum. Yapmayın, yapma, yapmayın. Alın şu. Şu örümceği alın. Şu pis bunlar örümceği alın. Ya geri zekalı ne ölüyorsun ya? Ya o ne öyle? Saçma sapan bir şeye dönüşmüş. Benim kod güzel değil. Benim Jack çok güzel. Şimdi burada arkadaşlar bin, bin coins'imizi alalım. Canım çekti ha, bin coins. Bin coins. Bin coins. Bin coins. Bin coins'imi aldık. Sıkıntı. Çünkü bombacı var. İşte sıkıntı değilmiş. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Come on. Come on diyecektim hadi. Aa, arada kaldım ama oradan bomba geldi. Oradan bombacı şey geldi.
Let's see what's buzzing!
Bum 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 bum. Saldırmak istemiyorum. Çünkü ben gene öleceğim zaten ama. Ama bak beni deli ediyorlar işte. Beni deli ediyorlar. Bak beni deli etmeyin oğlum. Beni deli etmeyin bak. Hadi be. Oynayın lan. Ne oldu? Az önce şekil şekil. Aha. Gene geldi. Trenci. Ben bunu biliyorum.
Sugar and spice.
Ya ne diyorum be sapık. Bum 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 bum. Hayır, onda da var. Aa, bu, bu tren sıkıntı biraz. Tak. Hayır, ışınlanma bu. Bum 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 bum. Adam bile öldüremem. Oha. O ne? Da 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 da. Aa, geliyorum. Yeter. Aha aldı. Mimi. Mimi. Lambigi. Ay salak ya. Ağladı. Aa, bayağı sıkıntı.
I'm sugar and spice.
Bunlarda şey yok değil mi? Biliyordum. First takedown voley. Kimdi o ya, unuttum. Arkadaşlar. Bundan sonra. Hayırdır? Ya bir git ya. Bak benim arkadaşıma ellemeyeceksin. Adam olacaksın. Yakışıklı gü- güvenlik. Uf.
Ay! Hayır! For stomach. Ay, ne yapıyoruz oğlum biz? Sala alırım ben bunu. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. O beni al almış. Ben onu. O hızlı dolduruyor çünkü. Yeter lan. Ölün lan. İkiniz de benim takım arkadaşlarıma bir şey yapamazsınız. Adam olun. Destansı? Hayır, bir şey gelmedi. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya görüşürüz. Bay bay.